Uzay şehri Asgardia. Uzayda Asgardia isimli bir ülke kurmayı hedefleyen proje, geçtiğimiz yılın Ekim ayında Paris'te düzenlenen etkinlikte bir grup bilim insanının dünya tarihinde bir ilk olan uzay ülkesi için çalışacaklarını açıklamışlardı. Şu anda kendi internet sitesi kapsamında vatandaşlık başvurusu almakta ve onaylanmış başvurular 100 bine ulaştığı zaman resmi bir ülke olmak adına başvuru sağlanacağı açıklanmıştı. Şu anda Asgardia'ya başvuru 600 bine ulaşmıştır. Asgardia'nın hayata geçtikten sonra BM'ye bağlı kendi yasaları ile yönetilen bir ülke olması planlanıyor. Ama Cleveland Marshall Üniversitesi Hukuk Fakültesindeki Profesör Mark Sandel konuyla ilgili Asgardia gibi bir yer kurulursa yeryüzündeki hukukun onun için bir bağlayıcılığı bulunmaz, uluslararası hukuk yükümlülükleri orada geçerli olmaz açıklamasında bulunmuştu. İskandinav mitolojisinde Tanrı Odin'in hüküm sürdüğü Asgard'dan esinlenerek isimlendirilen Asgardia, gökyüzü şehri demektir. Ayrıca Asgardia, meteor, uzay çöpü ve diğer tehditlere karşı yeryüzünü korumaya çalışacak. Bayrağı, amblemi ve milli marşının ise 18 Haziran tarihinde açıklanması bekleniyor. Buna ek olarak ülke kendi para birimine ve takvimine sahip olacak ve söz konusu takvim uzay istasyonunun yörünge özellikleri itibariyle 13 ay olacak. Belgelerde ortaya çıkan bir detay daha var. 18 aylık çalışma sürecinden sonra proje için ilk adımın atıldığına işaret ediyor. The Guardian'a konuşan proje lideri Dr. Igor Ashurbeyli, Asgard'da olmak isteyen kişilerin yeryüzündeki ülkelerine ait vatandaşlıklarından vazgeçmek zorunda olmayacaklarını belirtiyor. Şu an için projeye başvuran ülke ve kişi sayıları şöyle. Çin birinci sırada yer alırken Türkiye ikinci sırada ve ABD de üçüncü sırada yer alıyor. Ekip önümüzdeki hafta projenin detaylarını bir basın toplantısı ile dünya kamuoyuna duyuracak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.